Evet, herkese merhaba. Çok Gezen Team YouTube kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün Çambaşı'na gidiyoruz. Ordu'nun meşhur yaylası Çambaşı'na gidiyoruz. Sizlere Çambaşı'nı tanıtacağız. Her zamanki gibi sis var. Bizim yayla şansımızda.
How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure. You know we're not the same. Sink or we can swim, lose or we can win. I'm so
Ve Kuzey Yıldızı dizisinin çekildiği alanı sizlere göstermeye gayret ettik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz şimdi buradan Çambaşı Yaylası'na devam ediyoruz.
Took you in like a child. You had no one else. Is this how you repay me? For all that I've done. Sink or we can swim, lose or we can win. I'm so alive, baby.
Görmüş olduğunuz gibi her sene Kabadüz Belediyesi tarafından düzenlenen Vosvos Şenliklerine de buradan gidiliyor. Şimdi biz Çambaşı Yaylası'na sağ tarafa devam ediyoruz. Kuşa benzer dört, sanki yelken beş parmağın vardır, giyerim eldiven. La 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 beni say.
Bakın şimdi. Şu anda Çambaşı Yaylası'ndayız ve Çambaşı Yaylası'nda çok güzel bir dere kenarına geldik. Burada bir işletme var. Alabalık çiftliği ve alabalık işletmesi. Şimdi burada biraz dinleneceğiz. Sonra Çambaşı merkezi dolaşacağız. Çambaşı Yaylası'nın merkezinde sizlere göstereceğiz. Team izleyicileri, dönüş yoluna geçtik. Şu anda köylü pazarı gibi bir noktadayız. Yerli ürünler alacağız. Sizler bugünkü videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.